Selamlar dostlar. Turmoil'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde gayet iyi yükseltmeler falan yaptık. Köstebeği çok işe yaradığını gördüm. Bu yüzden bayağı yükseltmesini fullledik sanırım. Sonları falan büyüttük. Elmas için farklı bir yükseltmesi varmış. Onu keşfettik. Fabrika %35, atölye 57, ahırda %60'tayız şu an. Millet daha %20'yi zor görüyor. Bunları kapatalım. Geçen bölümde zaten arazimizi almıştık. Şimdi direkt sürpriz bir şekilde ilerleyelim. Nasıl bir arazi çıkacak? Şöyle iki tanemizi atalım direkt. Hatta abi yukarıda değildi ya. Ben biraz aşağılara atacaktım da neyse. Bunlar biraz kaza dursun. Biraz hızlandırabiliriz aslında. Burada yakıtı gördüm direkt. Şöyle gel bakalım. Burada da varmış. Şurayı da al. Şurada da mı var? 3'e bölünemiyoruz. Öyle öyle de çok gidecek. Ve bir tane buraya atacağım. Bir tane şuraya atacağım. Bir tane de buraya atacağım. Aa dur. Ah be, ben unuttum onu ya. Hızlıca git sat onu. Kapat bir bunu. Onu da al. Onu da sat. Tamam, şu an vanalarını açtık. Bak 3 kere taştı ya. Ben onu unuttum. At almayı unuttuk ya. Kötü oldu bu. Tamam, yeterli bu kadar. Bir de yükseltmesini yaptık mı artık daha taşmaz. Bu aşağıda bulmuşsun sen. Şurada mı acaba? Taşa mı çarptın? 750 dolar lazım. Bu sefer çok kötü oynadık ya başlangıcı. Üçüncü taşkını da yedik. Neyse, kurtulacağız inşallah ya. Zarar etmeyiz.
Bir de arayıcıdan bir bulalım 3 tane. 1 dolara satılıyor. Güzel. Aşağıdan buldunuz. Şöyle bir in. Aşağıda değil. Şöyle mi? Böyle de değil. Böyle mi? Aynen şuradan. Bunları bir güçlendir. Şurada muhtemelen büyük... Ah bak burada evet görünüyor ucu. Bak ya. 85 satıyor. Sola sat direkt. Biraz depoya oynayabiliriz ya. Zaten bayağı zarar ettik. Düştükten sonra almayacağım. Kaç ayımız var? 5 ayımız var. Tam 4 3 tane depo yeter herhalde. Düşüyor mu? Yükseliyor. Şimdi düşüyor. Satma, satma. Geri götür depoya. Ve 2 tane daha bundan alacağım. Bir tane daha mı petrol buldun? Aşağıdadır muhtemelen. Allah Allah. Nerede ya bu? Burada mı yoksa? Aynen. Buradaymış. Depoya koyun bakalım. Yok, başka yok herhalde. Şurada bir patlatacağım. Burada da yok. Yine bitti. Bunları da bir sat buraya. Bu sefer bayağı zarar edeceğiz. Çok kötü bir araziye geldik muhtemelen. Şuraya sat. Neyse. Bayağı kötü yani. Berbat oynadık. Arazi kötüydü gerçi de. Baksanıza hiç yakıt yok. 5300 dolar. Taşkın bedeli de eksi 4000. Neyse bu kadar taşmasına rağmen kar etmişiz. Millet 10.000 dolar falan kazanmış yani. Sıkıntı yok ama. Şöyle arazim hisse açık arttırmasına katılmayacağım da şimdi. Param yok. Şuraya mı girelim? Şurası iyi ya.
Anlaşma mı yaptıracaksın bize? Yok. Buna bir sonraki el katılacağım. Önce hisse açık arttırmasına gidilecekmiş. %1 hisse için. Başla bakalım. 8000 verirse direkt alacağım ya. 8000'e falan. En azından bizimki de olsun elimizde 8000 falan. Aldım gitti. En azından %1 hissemiz oldu bizim de. Böyle ilerleyelim. Hemen iki tane şundan attık. Biraz hızlandırdım. Hemen buldu. İn aşağıya. Bulamadık. Biraz daha in. Yine bulamadık. Biraz daha in. Güzel. Büyük bir depo bulduk muhtemelen. Sola verdik. Şu boruları bir büyüt. Burası yakın ve pahalıya veriyor. Direkt sat oraya doğru. Arabaların direkt şimdi deposunu büyüteceğim. Daha avantajlı oluyor bence. Hemen şurada da bir tane şey yapalım. Oo bak bu büyük. Bu iyi kar getirecek. Bunu bir de şey yaparsak, depolarsak daha daha iyi kar getirebilir. Depoya koyun abicim. Depoya koyun. Şunu bir genişlet borularını. Buradan buldu. Para lazım. Buraya bir ne var ne yok satın. Tamam, daha satma. Buraya gel bakalım. Tamam, direkt buldum. Depolar doluyor.
Bir 1000 dolarlık bu orta tarafta patlatma yapacağım. Bomboş. Sen köstebek bırak buraya. Sen de şuraya bırak. Şey yok buralarda. Bir de şuraya bırak. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Şu boruyu kalınlaştır ya. 28.000 dolar. İlk arazi açık arttırmasına katılalım. Ben şurayı alacağım. %3 hisse için 24 veririz. Gerçi onların parası yok değil mi? Doğru. 24 vermeme gerek yok. Direkt 13.000'den aldım 3 hisseyi. Çok iyi indirimli geldi. Geçenkine göre. Hemen upgrade falan yapmayacağım. Direkt devam et. Hemen bir iki tane hızlıca geçirelim zamanımızı. İkisi de buldu. Ortalayalım. Boru masrafı değil de rafineriden kurtuluruz. Of, ikisine de tek attık. Tamam. Direkt sola sat. Lamıcımı yok. Sağa sat. Hemen upgrade'ini yapacağım. 1.5'tan alıyor. Muazzam para. Sat sat sat. Şöyle hızlıca borularını yükselt. Tamam. Daha almıyor. Hemen depoya geç.
Araya sığar mı bir tane daha? Sığıyor valla. Sol taraf bayağı yükseldi. Tamam. 1, 2, 3, 4 tane koy bakalım. Ve bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane şuraya. Buldu burası. Hemen aşağıya insek ne olur? Şurada bir tane bulduk gibi. Şuraya geç bakalım. Yakıt iyi çıkacak buradan. Şurası var. Şurada var. Boruları yükseltelim de. Bir de şuradan al. Düşürebilirim artık. Hızımızı. Depoya koy. Tamam, yatırımımızı yapalım şöyle borulara bir. Şurayı nasıl alabiliriz? Şöyle alırız. Yükselt. Aşağıda hala var diyor, gösteriyor da. Sen 750'ye de bas bir. Yo. Sonar mı patlatalım illa? Ha, 1.36'ya çıkmış. Sat. Bak bu hala gösteriyor. Muhtemelen şurada mı ya? Evet. Bunları hemen bir basalım. Mekan çok da iyi değilmiş ya. Şimdi bundan bir çık. 3 ayımız var zaten. Hızlandır. 2 tane arama timi alalım.
Bulamıyor değil mi? Yok, bulamayacaklar. Hemen erken çekilme bonusunu da alalım. Ki zaten tertemiz yapmışız. 25.000 dolar kar. 24.000. Karımız yine iyi. Yine hemen hisse senedine bakalım. Kaçlık veriyor? %2 için kaç verebiliriz? En erken 26. Şurada 20 verebilecekler. Ben şu noktada veririm ya. 13'te falan veririm. Bunlar alırsa paralarını bitirmiş olur. Şu an için. Aldım gitti. Bunu da ucuz aldık. %6. Şu an en yüksek hisse bende var. Hemen bir de arazi açık arttırmasına katılalım. En iyi neresi? Burası iyi gibi duruyor ya. Tamam. Upgrade falan yapmaya gerek var mı? 36.000. Paramız elimizde kalsın. Böyle o zaman artık devam edebiliriz. 2000 dolarımızı verelim. Şimdi hızlıca iki tane yine şey verelim. Bunu tamam, buldu ikisi de. Orta tarafına koy. Şöyle öyle. İnşallah tek atarız. Bu yaklaştı. Şu da herhalde böyle bir noktada olabilir. Bir tık daha ineceğiz. Hemen şöyle 4 tane atımızı alalım. Sol tarafa satsın bu. 92'den sola satabilir. Biraz daha alacağım. 750 olduktan sonra depolarını büyüteceğim. Sağ taraf biraz atağa kalktı. Tamam, sağa sat artık. Yok. Sola sat tekrardan. Depolarını büyüt. Bir tık daha büyüt. Bundan sonra biraz depoya verebiliriz aslında. Çünkü biraz düşük alıyorlar. Satalım, para biriksin şimdilik de. Sıkıntı yok. Son sağ tarafa 97'den verebiliriz. Şimdi iki tane daha arattır bakalım. Böyle bir tane şuradan bırak. Bir tane şuradan bırak. Bir tane buradan bırak. Bir tane de şuradan bırak. Ben de şuraya bırakacağım. Bakalım aşağıda bulabilecek mi? Kaynak. Direkt sağa satalım. 1.23 gayet iyi bir miktar.
Bunu da bir buradan gönderelim. Sağ alttaki galiba büyük bir depo. Şey deposu. Petrol deposu aynen büyük gibi gözüküyor. Bakalım. Şu ne kadar acaba? Bak şu büyükmüş. Boruları bir ikinci seviye upgrade edelim. Şuraya bir yükselt. 0.98'e gidiyor. Tamam, daha satma hocam. Daha satma. Ha, üzerinde durmama gerek yok. Şurada yapsam da oluyormuş. Tamam. Gayet iyi. Şimdi para biraz biriksin. Gerçi birikmez. Şuna bir sat o zaman biraz. Şunu biraz geçirelim. Boruyu yükselt. 0.13 ne gözünü seveyim ya. Tamam. Daha satma. Depoya geç. Geliştir depoları. Buraya sığmıyor. Şöyle 3 tane girer mi boşluğa? 3 tane girir mi? Sanırım girmeyecek ya. Ha, giriyor. Güzel. Tamam. Full hepsi şeye çalışabilir. At limitinden max'la. 0.80, 0.95. Sağ taraf iyi yükseliyor. Sol tarafa sat hocam şimdi hepsini. Sat gitsin. Tamam yeter. Satma. Elimizde paramız var zaten. Atları maxladık. Kaç ayımız var? 5 ayımız var. Elmas bulursam çok iyi olur. Elmas bulursak iyi olur. O zaman biraz şundan bir patlatalım ya. Şöyle 3000 dolar versek gayet iyi patlatırız. Alan açılır. Bir tane de şurada patlat. Burada da bir şey yok. Yok. Bayağı yok.
Ne kadar kaldı? 4 ayımız var. Şuradakini boruyu üçle. Bunlar depolara doldursun. Sol veya sağ parayı arttırdığı zaman satıp çıkacağım. 93. Sağ taraf çok hızlı arttırdı. Ne var ne yok. Basın buraya çıkalım. 20.000 doları görmeyeceğiz aynı. Petrol yokmuş ki ya. Hiç petrol yokmuş. Yine de kar yapmışız bayağı. Hemen şuradan hisselere bakalım. Direkt hisseleri alalım. Şimdi %3 hisse için bu adamın çok parası var. Direkt verebilir. Bu adam dediğim benmiş <laughs> bu arada. %3 hisse için 12.000 falan verilir. Şuralarda bir yerde verebilirim. Yok ama şuralarda bir yerde falan vermem lazım. Paraları var aslında. Şu an kendilerinin almasını sağlayabilirim. Ya da şuraya gelirse alacağım direkt. Şuraya gelirse direkt alacağım. Ah, alamadım. Tam basıyordum, başkası aldı. %6'ya %4. Ricardo bize yakın yani. Hemen arazi bir tane daha alalım. Son bölgedeki yerlerimizi alacağız. Ben nereye atlayayım? Buraya alacağım ya. Bak bana oynuyor. 4000. Tamam sen al. Ben de buraya geçerim. Az para kazanırım. Daha iyi. Şimdi bizim bir şey yapmamız gerekiyordu. Hatırladığım kadarıyla. Atölyeden elmas bulmak için aynen bunu satın aldık. 37 binimiz kalabilir. Şöyle devam edelim. Bu bölümü de tamamlayalım. Bölümü noktalarız. Hemen iki tane şundan at. Zamanı hızlandır. Buldu hemen arkadaşımız. Şöyle orta noktadan yapayım ki sola sağa eşit mesafede gitsin. Ah be, biraz kısa yapsaydık keşke. Şu da muhtemelen burada olabilir. Bulduk onu da. Şunu 2 yap. Şunu 3 yap hatta. Aa, dur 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 dur. At yok, at yok, at yok, at yok. Bak ya, atı unuttuk yine. Atı unuttuk ya. Bunu da kilitlemiyoruz. Yine atı unuttuk. Atı unuttuk.
Sola sat. Şu andan 20 tane at yapmışız bile. Neyse atlara maxlayalım. Şunu da maxla. Tamam, başka işimiz kalmadı atlarla. Şöyle 3 tane de arama ekibi gönderelim. Buldu. Şöyle gelir herhalde. Gelmedi. Şöyle. Geldi. Hemen boruları yükselt. Bu arada satma. Satma, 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 satma. Hemen depolara üşüşün abicim. Sen de şuradan alır mısın? Biraz daha aşağı inecek. Aynen şurası. 1, 2, 3. 0, 98. Sol taraf artıyor. Sat hocam. Ne var ne yok. Bir tane de şurada var. Ha, bu buradan daha inmiyor. Taşa çarptı. Şöyle bir yükseltmesini yapalım. Ve bulduk petrolü de. Tamam. Şimdi sağa sat. Biraz hızlandıralım. Ve iki tane arama gönderelim. 1.10. Birin altına düştüm mü direkt şey yapacağım. Tamam. Biraz daha aşağıda varmış yine. Tamam, onu da bulduk. Sol tarafta var. Şöyle 590 dolarla gidebiliriz aslında. Daha mı aşağıda? Tamam, bunu da bulduk. Şunu al. Tamam, sağ taraf yine 1 doların üzerine çıktı. Direkt okutabilirim. Depolara çalışın. Depolara çalış. Sol taraf artıyor. Tekrar düşüyor. Bak sağ taraf bir anda yükselmiş. Direkt sat. Ve bir tane bundan patlatacağım. Bir şey bulamadık.
Kalanını da buraya sat. Hiç değiştirmeyeceğim. 22.100 dolar. Hiç fena sayılmaz. Adamlar 1000 dolar falan kar etmiş. Gazı kendi avantajına kullanmak için yeni makinemi satın al. Hemen yeni bölgeye geçtik. Şu büyük bölgeyi alacağım. Geri. Şirketlere gazı bağlayarak daha fazla para vermelerini mi sağlıyordu? Öyle bir şey gördüm. Tamam, hisseleri alalım direkt. %3 hisse için. Başlat hocam. %3 hisseye 12.000 vereceğim. Direkt net. Ya da 15 vereceğim. 15 iyidir. Direkt 13 aldım gitti. Aa, alamadım. Aldım mı? Ha, aldım aldım, tamam. <clears throat> Sol bağlantı. Gazı bağladığımız zaman fiyatı evet hızlı bir şekilde artıyormuş. Bak bunu satarken kullanabiliriz. Sol bağlantı, sağ bağlantı. O zaman hangisini seçeceğiz? Sağ seçelim. 12.000 dolarımız kaldı. Gaz. 15.000 dolarımız yok. Şeyi aldık zaten, araziyi aldık. O zaman bu dostlar bölümümüzde bu kadar olsun. Artık bir sonraki bölümde şu gaz işine bakarız. Fiyat arttırmaya çalışırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.